Cümleten selamünaleyküm, hayırlı geceleriniz olsun tekrardan. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Şimdi Ceyhan'dan bir aracımız yolda. Yani çoktan burada olmaları lazımdı ama kırk elli kırk elli kilometre hızda e, seyrediyorlar. Gelebilirsek şükredeceğiz dediler. İnşallah yolda kalmazlar. İnşallah araba bu gece burada da kalmaz. Yani saatim şu anda iki dakika geride. dokuzu yedi geçiyor. Ee, kaç saat çalışacağız da ne yapacağız da, ki çalışma da planlamadık bugün. Sadece arıza tespiti yapacağız. Randevuya davet edeceğiz. Ona göre planlama yapacaktık. Onları beklerken şöyle Süha kardeşim de burada. Yine hedef küçültmüş. Sizlere bir konuda bilgi vermek istiyorum. Ee, beni takip ediyorsunuz. Ee, bu arada kırk beş gündür arabama muayenesiz biniyormuşum. Benden hiç beklenmeyecek bir hareket. Ben e, Ocak ayında muayene yaptıracağız diye biliyordum. Sonradan aklımda hep bu kaldığı için Ocak ayını bekliyordum. Meğerse benim randevum Ocak ayındaymış. Arabayı satın aldığımda. O zaman randevu şey muayene bitiyormuş. Ama ben zam gelirse falan zamdan etkilenmemek için aracımı e, bir buçuk ay falan önceden e, <laughs> muayeneye sokmuştum. Hemen e, muayenesini yaptırmıştım. Tabii bu aklımdan çıkmış. kırk beş gün boyunca da gitmediğimiz yer kalmadı. Ankara'ya gittik geldik vesaire. Allah'a şükürler olsun ki Allah yardım etmiş. Bir sıkıntı yaşamamışız. Tek celsede muayeneden geçti araç. Ne egzoz emisyon ne başka bir şey. Sıfır kilometre araçta hata çıkıyor. Bizimkinde çıkan kısa far ayarı hatalı. Zaten arabada led xenon var yani. Onun haricinde motor numarası okunamıyor. E, cam etiketlerinde L P G ikaz etiketi yok. E, başka ne demişti? Eee
Başka bir şey yok herhalde.
Aynen aynen başka bir şey yok yani. Ne motorda yağ kaçağı var ne şanzımanda yağ kaçağı var. Hiç böyle şeyler yok. Çok gurur duydum aracımla bir kez daha. Bu şekilde geçmesinden dolayı. Aracım satıldı değerli dostlarım. Ama üzülmeyiniz, yine biz de kendi ailemizden e, kayınbabama verdim aracı. O kullanacak. O bu konuda en şanslı olan kişi. Yani arabasını sanayiye götürmesine gerek yok. Sanayi zaten biziz. Benim de canım yanmayacak başka tarafa gittiği için. Her zaman e, video çekebileceğim. Her zaman sürebileceğim. O tadı unutmayacağım. Yeni şeylere e, yelken açmamız lazım. Yeni şeylerde de kendimizi geliştirip kabul ettirmemiz lazım ki o insanlara da faydamız olsun. Bu bilezik olarak kolumuzda var zaten. Bu meziyetlerimizi devam ettireceğiz tüm hızıyla. Şimdi e, bu videoda sizlere bu geçen bu arabayı e, satın alalı iki sene olmuşsa Ve ben bu arabaya bu bakımları yaptırmışım. Ee, bu mecrada bu şekilde bir hizmet vermeye mecbur kalmışım. Daha doğrusu doğaçlama yaşadığım tüm durumlar bizi bu şekilde hizmet verecek bir sıfata sürüklemiş. Pişman değilim. Allah buna sebebiyet veren tüm ustalardan razı olsun. Onlar böyle ilgisiz ve sevgisiz olmasalardı biz bu arabalarda bu kadar e, güzel şeyler tecrübe edemeyecektik. Öncelikle onu söyleyeyim. Biliyorsunuz yedek parça olaraktan da sizlere hizmet veriyoruz. Her şeyden önce bu parçaları bir kullanıcı olaraktan kullanıyor, deneyimliyor. Kendi tecrübemizle, kendi beğeni e, haznemizle beğendikten sonra, midemiz bunu kaldırdıktan sonra sizlere gönül rahatlığıyla işi çekirdekten hissedenler olaraktan satıyor. E, kazancımıza bir ek gelir elde etmeye çalışıyoruz. Benden satın aldığınız ürün her ne olursa olsun bu zamana kadar arızasını ispat ettiğiniz anda siz daha kargosunu çıkartmadan ben buradan yenisini sizlere gönderdim. Bu birçok üründe benden e, kalite olaraktan, güvenilirlik olaraktan sınıfta, sınıftan geçen birçok üründe hala e, bu şartım geçerli. Bundan geri adım atmıyorum, yan çizmiyorum. Sadece bir üründe böyle bir karar aldım değerli dostlarım. Çünkü e, ben zarar ediyorum. Neyden zarar ediyorum? Şöyle göstereyim sizlere. Efsanelere konu olmuştu bu. Bu görmüş olduğunuz ürün e, depomuzda bulunan benzin sıvısını ölçümleyen benzin ölçüm şemandırası. Depo şemandırası ama görevi ölçüm yapmak. Bruckee veyahut da Bürük marka. Hatırlamışsındır bu. Hatırlamışsınızdır bu şemandırayı. Şimdi değerli dostlarım, garip bir istatistik söz konusu. Bana deseniz ki Tempra Tipo M P I'ların en kronik diye, yani kronik diyebileceğimiz malzemeleri ne deseniz, bir numaraya enjektörü koyarım. Yan sanayi üretilenler anlamında. İki numarayı da ölçüm şemandırasını koyarım. Enteresan. on tane arka arkaya satıyoruz. Mutlaka üç tanesinde dört tanesinde bir takım sıkıntılar oluyor. Bunu sizlere söyleyeyim ben, nasıl bir sıkıntı. Ya depo full'den aşağıya hiç düşmüyor. Ya depo yarımdan aşağıya düşmüyor. Veyahut da ağzına kadar hınca hınç yakıt dolduruyorsunuz. Ee, ya da yarımdan yukarı, yukarıya hiç yükselmiyor. Ee, biz de sonuçta itibarımız ve onurumuz için yaşıyoruz. Ve itibarıma ve onuruma laf getirecek hiçbir ürünü satmam. Ama satmak zorunda kalıyorsak da, satmak zorundaysak da e, bazı şartlar, daha doğrusu şartlar, şartlar bende hep ağır ama bu ağır şartlar beni çok yoruyor. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, e, bin yedi yüz liraya mal ettiğim bir malzemeyi ben kaç liraya satacağım da e, geri değişimini yaptığım zaman bunun kargosuyla margosuyla ben zarara uğramayacağım. Enteresan şeyler oluyor. Yani öyle söyleyeyim sizlere, enteresan şeyler oluyor. Şimdi diyelim ki Böyle bir sorun çıkma ihtimali her zaman var bu üründe. Ne yapıyorduk biz bunu? Siz bize bunu resimle ispat ediyordunuz, videoyla ispat ediyordunuz. Ben hemen yenisini gönderiyordum. Size bir kargo takip kodu verip bu ürünü gönderiyorduk. İadeyi başa baş kafa kafaya yapıyorduk. Artık benzin ölçüm şamandırasında bu prosedürü ortadan kaldırıyorum. Ürün garantilidir değerli dostlarım. Doğrudur. Ürünü satın aldınız. Taktık. Depo fullden aşağı inmiyor. Veyahut da yarımdan yukarı çıkmıyor. Tespit ettik. Başım gözüm üstüne, problem yok. Garanti şeklimiz şu şekilde. Ee, birebir değişim garantisi anında yok. Yasal süreyle. Nedir bu yasal süre? Siz bize ürünü ispat ettiniz. Hemen e, yani artık eskisini falan takıp tedbir almamız gerekiyor. Ürünü yine biz sizden iade alıyoruz. Para iadesi olarak değil, yanlış anlamayın. Ürünü, bu ürünü tüm satmaya mükellef olan yetkili satıcıya getiren toptancı, tüccar, her kimse ürün oraya teslim ediliyor. Onlar da ürünü satın aldıkları bunu üreten fabrikaya veriyor. Orada artık yirmi gün yirmi beş gün fabrika bunun bozuk olup olmadığını gerçekten tespit ediyor. Ondan sonra yenisini veriyor, onay veriyor. Size de yenisi geliyor. Yani kısacası ürün arızalı çıkarsa veyahut da çok kısa süre içerisinde çalışıyorken bozulursa garantiye bu durumu sokacağız. Ama en az bir yirmi gün, yirmi beş gün bunun sonucunun gelmesini bekleyeceğiz. Ee, bizim orada tespit ettiğimiz arıza fabrika tarafından da onaylanırsa size zaten hemen yenisini tekrardan kargo çıkacağız. Ben bu ürüne birebir e, değişim garantisi anında artık vermiyorum. E, eğer bu şekilde de alışveriş e, bu konuda yapmak istemezseniz de saygı duyuyorum. Gerekirse e, bunu komple ortadan kaldırırım. Satmam. Depoyu da tıkamak için salatalık sokarız artık. Yapacak bir şey yok yani. Yapabilecek bir şey yok. Yani konuşulması gereken birçok şey var. E, fabrikadaki mühendislerle mesela e, yani bir şekilde görüşüp bazı tasarılarda e, bazı örnekler, bazı şeyler, planlar sunmak istiyoruz onlara. Neyin nasıl üretilmesi gerektiği hakkında çalışmalarımız var Süha ile beraber. Mesela bir malzeme üretilecek. Bizim istediğimiz değerlerle üretilmesi gerekiyor. Bunu da yetkililerle görüşmek istiyoruz. Ee, bir türlü Süha'nın daha izni yeni başladı. Yani izin hak edişi var Süha'nın. Şurada oturuyor.
İzin hak edişi daha yeni. Planlarımız var. Eğer onlarla görüşüp bazı şeyleri şu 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 değerlerde üretirseniz bizim camiamızda bu çok daha güzel olacak diye proje tekliflerimiz olacak. Bizi kale alabilecek birilerini bulabilirsek, bulacağımıza inanıyoruz da e, bizle Tempra Tipo camiası olarak bir temsilci olarak bizle görüşmeyi kabul ederlerse e, bir takım projelerimiz var. Bizi az çok tanıyanlar bilir. Ortaya böyle bir iddia attıysak bunun arkasını getirmek için elimizden gelen her çabayı sarf ederiz ve, siz, ve sizlere bu gelişimle alakalı e, bilgilendirme de yaparız. Bu üründe dediğim gibi arızalı çıktığı vakit anında birebir değişim yok. Ee, ve birebir değişim şekliyle satacak e, çapta da değilim. Atıyorum ben bunu size iki buçuk milyara satamam. bin yedi yüz liraya almışken. Ee, kargosu zaten biliyorsunuz kargosu ne kadar tutuyor. Benim kargom yine hesaplı ama yirmi yirmi beş gün yasal süreci fabrikanın gerekli mercilerin karar vermesini bekleyeceğiz. Ona göre tabii ki gereken yapılacak, anında yapılmayacak bu ürünle alakalı. Geriye kalan ürünlerimde bir sıkıntı yok değerli dostlarım. Anında e, sizleri mahcup etmeden, e, zor duruma düşünmeden e, gereken müdahaleyi yapıyoruz. Bu videoda e, böyle sizlerde bulunmuş olsun. Kuzu yatıyor burada. Görmeyenleriniz için. Bu da yeni sahibine hayırlı olsun. E, antifrizlerimiz geldi. Sizlere bir antifriz videosu da çekeceğiz. Bakınız burada Petrol Ofisi'nin mavi. Castrol de getirdik. Balata spreylerimizi dizdik. Sizlere güzel bir antifriz videosu çekeceğiz. Bu sefer çok teknik bilgilerle konuşacağız. Ee, bununla alakalı kırmızı mıydı, mavi miydi, beyaz mıydı, siyah mıydı, hangisi hangisinde iyi, hangisi hangisinde kötü, ee, ne ne şekilde olmalı, yeni araba nasıl, eski araba nasıl, paslı araba nasıl, passız araba nasıl? Sizlere komple genel bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Sadece zaman sıkışık. Bugün saat öğlen birden akşam saat beşe kadar telefon trafiğim hiç susmadı. yüzde yüz şarja sahip olan telefonum sadece konuşaraktan yüzde otuz altıya inmişti. Durum böyle. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.